Kanka çok kötü bakıyor lan.
Köpeğe bak.
Oyun istiyor abisi. <laughs> İyi mi böyle? Bence bir tık daha uzakta. İyi mi böyle? Ha, yakında olsun gerçi ya. Şöyle belden yukarısı olsun. Bir de hafif yukarıdan tut.
Boydan mı alayım abi yoksa komple mi alayım?
Bak şöyle. Dur bir sen sabit tut.
Zaten aynı bok amına koyayım da.
Ha şöyle. Herkese yeni bir videodan daha selamlar arkadaşlar. Bugün şehirden en uzaktaki restorana yemek yemeye geldik. İnanılmaz kötü puanlar ve yorumlar var. Ortalaması 1.9. Yanlış hatırlamıyorsam 50 değerlendirmesi var. Bunun içinde 1.9 ortalamayla en düşük puana sahip bu şehirden en uzaktaki yer olarak. Şimdi buraya geldik, bakalım biraz yürüyeceğiz tabii. Kimsenin olmadığı bir yerde giriş yapalım dedik. <laughs> Çünkü hani düşük puanlı bir yere geliyoruz. Ona göre hani tavır takınmamız lazım. Fazla böyle belli etmememiz lazım. Belki gideceğimiz yer düşük puanlı olduğu için az kişi olur. Orada tam böyle ağız yüz hareketleriyle anlaşırız, konuşamayız. Ama çıktıktan sonra yorumumuzu yaparız. Şimdi oraya gitmeden önce bir yorumlarını okuyalım. Eğer orası kapalıysa, biz gelirken kapalı gibi gördük. Başka yere gideceğiz ve oranın yorumlarına bakıp içeri gireceğiz. Şimdi başlıyorum. Bak, Çağla diye birisi şey demiş. Ekmek arası dönerinden sinek çıktı ve kendini savunan iş yeri sahibi haftada bir sinek ilacı bitiyor. Almadık. Parantez içi almaya gerek görmemiş. Ne yapayım, tek tek yakalayayım mı sinekleri? Para da istemiyorum gibi bir şeyler zırvaladı. Leş gibi pis bir yer. Aç kalın gitmeyin. Bakın ilk yorumdan bu şekilde, siz düşün.
Protein koymuş işte oğlum.
<laughs> Fazladan protein. Şimdi Mert Buğra diye birisi şey yazmış. Hizmet kötüydü, istemediğiniz sürece bir şey vermiyorlar. Kanka düz tutsan kamerayı. Parantez içi peçete, ıslak mendil ve benzeri gitmenizi pek önermem. Fiyatları normal bir yer yazmış. Yine bir yıldız vermiş. Bakın daha rezalet bir yorumlar var. Onlara da geleceğim de bu arada full kötü yorum. Bilmiyorum yani en keşke kötü yorumu okuyabilsem de denk geldiklerimi okuyorum. Hizmetleri iğrençti. Dönerimin içinde sos yerine ketçaplı su vardı. Allah Allah. Dış görünüşüne inanıp gitmeyin yazmış. Bir yıldız vermiş. Aşırı kötü, döneri yanıktı, sosu iğrenç, sakın gelmeyin paranızdan olursunuz yazmış. Evet, yorumlar bu şekilde. Diğerleri de zaten şey yazıyor. Sıfır olsa sıfır verdim, çok kötü falan. Hep aynı şeyleri yazmışlar. O dediğim bu köpekli bir muhabbet vardı. Mutfakta köpek mi ne varmış, o başka yerinde muhtemelen. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş fazla uzatmadan geçelim oraya. Gerçekten evden bayağı uzağa geldik. Yani 100 kilometre yapmış mıyızdır sence? 100 kilometreye geçtik yani. Bakalım şimdi oraya doğru yol alalım. Yorumlamaya çalışacağız. Hadi. Arkadaşlar şu köpekler sabahtandır vukuat yapıyorlar. Bir yere koşuyorlar da mevzu ne bilmiyorum. Saldıracak gibi bakıyordu. Arkadaşlar az önceki gittiğimiz yer 1.9 puanlı yer kapalıydı. Çok üzüldüm. Keşke açık olsaydı, hani bu kadar kötü yorum hak edecek ne yapmışlar acaba? Çok merak ediyordum. Şimdi başka yere gideceğiz. Onların yorumlarını okuyayım. 3 tam 3 puan almış bunlar da. Bakalım şimdi kötü yorumları okuyorum. Öncelikle girişteki eleman bize yardımcı olmaya çalışıyor gibi duruyordu. Naziklik olarak algıladı. İçeri oturduk. 2-3 kez siparişimi değiştirdim. Adam her siparişimi değiştirdiğimde bana hamburger yememi söyleyip not kağıdına hamburger yazıyordu. Zar zor ikna etmişken yemeğimi yemeyeceğim, fazla geleceğini söyleyip durdu. Sürekli bize yardım etmeye çalışıyormuş gibi yaptı ama niyeti sadece hamburgeri satmak. Yemeğim geldiğinde tek lezzetli olmasa da %75'ini yedim. Adamdan sofraya toplamasını istediğimizde bana beğenmedin mi diye sordu ve bunun hakkında konuşmak istediği belliydi. Sadece doydum diyerek kestirip atmak zorunda kaldım.
Gitmenize gerek yok. İnanılmaz ötesi, aç değilseniz hiç gerekli değil. Tuvaletler konuşulacak gibi değil. Tuvaletlere tabii ki de girmiyoruz. Onlar benim hani konsepte dahil etmek istemediğim şeyler. Tuvaleti niye incelersin ki abi? Pis olan bir yer zaten. <laughs> Ne oldu Emre? Yani burada kendimi hakim gibi hissettim. Öyle bir dilekçe yazmış ki ne diyeyim yani. Biz ailecek gittik. Yemekler kötü değildi ancak tuvaletler hiç hijyenik değildi ki bir restoranda bu benim için çok önemlidir. Onun dışında ortalama bir yer yazmış. Bu çok düşük puan vermemiş. Bu kadar araba tır geçmiyor daha biz buradayken bak. Bir yıldız vermiş. Kahvaltı yapalım diye geldik. Bazlama tost ve limonata istedim. Özellikle sorduk sıkmamı diye, evet denildi. Gelen limonata tozdan yapılmış bol şekerli bir şeydi. Bazlama tost istedim ama tostu yarım gönderdiler. Tostun yarısını sorduğumda bizde böyle dendi. Yanlış tercih, yanlış yer, kesinlikle gitmeyin. İlginç. Evet, bir yorum daha okuyorum. Bu da son olsun. Şarjım %1. Şimdi telefon kapanacak. Tam ekmek tavuk döner söyledik. Tadı inanılmaz kötüydü ve porsiyonu çok küçüktü. Ne yedik bilmiyorum yazmış. Evet arkadaşlar, böyle bir yerdeyiz. Fazla konuşamıyorum. İnşallah sesim anlaşılıyordur. Burada devasa bir ağaç var. İyi mi? Şimdi yiyorum. Hadi bismillah. İnşallah güzel çıkıyorumdur. Çok komik duruyorum burada. Gizli aç arkadaşlar, idare edin.
Çok soğuk. Abi.
Ekmek soğuk biraz. Lezzet iyi lan aslında. Kötü yorumlara değmiyor.
Bu arada fena değil galiba.
Yani ben çok beğendim. Ekmeği soğuk ama çok güzel.
Tantuniyi ben normalde yemem de güzel.
Vallahi arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ben aşırı beğendim. Ekmek soğuk, tantuni ılıktan biraz sıcak. Sadece dişime çok fena bir şey geldi. Kırdı dişimi neredeyse.
Çok soğan var yani, burası bir Manisa'yla gelen bir çok sorun yaşayabilir.
Arkadaşlar ben çok saygılı biri olarak yani böyle burada konuşmayı sevmem. Dışarıda konuşuruz detayları. Dışarıda görüşürüz. Sen ne alacaksın? Ben su almayacağım. Ben içecek alacağım. İçecekler nerede? Bak gitti bundan aldı. Neyin nesiyse. Bana da aldın mı bari? Bana da aldın mı bari?
Ne?
Bana da aldın mı?
Aldım mı?
İyi iyi. Ne alalım başka?
Hiç beğenmedim.
<laughs> Ekmeğime. Cips almayalım bence.
Niye?
Cips zararlı moruk.
Ya bir şey olmaz oğlum.
Ne alalım? Atıştırmalık alak ya. Kanka şunu denedim mi ya? Bunu kötü yorum yapmayacağım da yani hiç beğenmedim.
Ben beğendim abi.
Allah Allah. Canga deneyelim mi yeni? Güzel midir sence? Bilmiyorum. He?
Olabilir, niye olmasın?
Ne alalım? Sen bir şeyler söyle. Ben vallahi bıktım artık hepsini yemekten. Kanka sade al ya. Ama ben yine bisküvi alasım geldi. Ruffles sade al bence. Bisküvi alasım geldi.
Kanka ben Snickers değil.
Samba mı?
Ben Snickers delisiyim ya. Snickers alıyorum. İstiyor musun?
Yok, ben istemiyorum kanka.
Tamam.
Samba mı yoksa Amerikan oyunları mı abi?
Tam samba. Amerikan oyunu abi. Şey samba al, samba. Sen samba seviyorsun diye dedim ha yoksa.
Yok, ben samba yemiyorum lan.
Vallahi.
Ben şakası yapıyorum. Ya yiyorum da.
Heh.
Hani öyle hangisini
Hangisini istiyorsan al. Vallahi ben hepsinde o kadar sevmiyorum.
Bunu al.
Çekirdek alacaksın mı?
Hepsini yiyebiliriz.
Tamam. Ben aldım. Neyse burada kapatayım. İçecek almadık.
İçecekler nerede ki?
Gel diğer tarafta. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci yerimizden de çıktık. Açıkçası videoda zaten izlediniz yorumlarımızı. Birkaç şey daha eklemek gerekirse çok bir şey söylemek istemiyorum. Videoda ne kadar az konuşsak da. Yani lezzet olarak iyiydi kanka. Şimdi tantuni için bence lezzetliydi.
Şu an
Yani ekmek hafiften soğuktu ama lezzetliydi yine kanka. İçindeki de soğuktan biraz sıcaktı yani. Ilıktan biraz sıcaktı tantuni.
oğlum zaten fazla sıcak olsa yiyemezsin kolay.
Yani iyiydi. Yani ben beğendim açıkçası genel olarak. İlk başta geldi masaya sildi. Bir sorun yoktu yani. Gel şöyle düz yürüyelim. Ben bir sorun göremedim kanka yorumlar kadar. Ha, tuvalete girmedik ama yani yorumlar kadar da rezalet bir şey görmedim. Çok kibar bir abiydi bir de.
Kanka nane atıyorlar ya, nane mi kekik mi tantuni? Nane nane.
Ha.
Ben sevmiyorum mesela. Bunda yok benim hoşuma.
Burada yok muydu? Bir de nane kekik atıyorlar mı normalde? Ben tantuni yemiyorum da. Ha, bilmiyorum. Bunda yoktu.
Ne bileyim bir şey at.
Ya bunun lezzeti o kadar iyiydi ki bak soğan bol olmasına rağmen ben yani yere düşenleri yedim o derece.
Benim kamburum çıkıyor öyle çok çekme benim.
Ya ben buraya mesela puan versen kaç verirdin? 5 üzerinden.
Baharatları sayesinde güzeldi tantuni, öyle söyleyeyim sana.
Yani bir problem yoktu çünkü kanka girdik masa silindi. Ha fiyat ne kadardı? Yarım ekmek tantuni bir de ayran aldık küçük boy. Normal bilindik ayranlardan marka ayran.
120 lira işte.
120 miydi? Ha 120 lira. Bence her şey o kadar normaldi ki yani. Hani böyle ekstra mükemmel diyebileceğim bir şey yoktu. Her şey normal. Lezzet olarak da normal.
Ama şunu dikkat çektim. Ayvalık tostu 150 lira. Ben Ayvalık tostu Ayvalık'ta 100 lira yedim ama. <laughs> Ama orası en düşük fiyat olarak.
<laughs> Vallahi. Yani bilmiyorum, ben bir problem göremedim.
Şey,
Yani muhtemelen 1.9'luk yer çok vasattı. Bu arada şehirden en uzakta bulabileceğimiz en düşük puanlı yerler bu ikisi olduğu için bunlara gittik. Daha düşüğü yok yani, en düşüğü bunlar başı çekiyor. Zaten 1.9 olanlık ya sezonu kapatmış ya da zaten işler kötüydü erkenden kapattı. <laughs> Bilmiyorum yani. Deniz ama pisti bayağı. Deniz kenarında yedik bu arada arkadaşlar. Denizi bayağı pisti. Abi dükkanın içinden ağaç mağaç <laughs> geçiyor, çok garip.
Oğlum şöyle bir şey var. Kokuya takıntılı olanlar varsa balık kokuyor içerisi. Rahatsız oluyorlar.
Ha balık ya gerçekten ben o kadar düz bir insanım ki yani sıradan bir insanım ki bana hiç bunlar etki etmiyor ya gerçekten. Hani beni zaten tilt etmen için kanka böyle bayağı ne bileyim masanın pis olması lazım işte. Aynen hijyenik olarak bir de saygı olarak da dikkat ediyorum. Hani böyle garip bir şeyler olsaydı söylerdim. Gayet her şey normaldi yani. Gerçekten bayağı bir kilometre yaptık. Bir video için bayağı bir kilometre yaptık. Görüşmek üzere.
Mazot.
Desteğinizi esirgemeyin.